Adım Pevrul Köksoya. 1950 doğumluyum. Çankırı Korgun ilçesi Alpsarı köyünde doğdum. Çocukluğum köyde geçti haliyle. Babam reçberdi. Hayvancılıkla, ekim biçmekle, bağ bahçe işleriyle uğraşırdı. Efendim dört erkek kardeşiz. O zaman tabii ki ilkokula gidiyoruz. Komşuların çocuklarına oynardık. Onların evlerine giderdik, arkadaşların evlerine giderdik. Şimdi o zamanlar fazla böyle bolluk yoktu köylerde. Mesela evlere gittiğimiz zaman arkadaşlarımızın anneleri, hani babaanneleri bizlere sofra kurarlardı. O zaman yer sofraları vardı. Nedir o? O zaman en büyük yemeği, en güzel yemeği yumurta pişirmekti. Hemen bize yumurta pişirirlerdi. İlişkilerim böyleydi. İyiydi yani, herhangi bir böyle bir olumsuzluk yoktu ama şimdi buraya gelince günümüzde tabii ki o komşuluk ilişkilerinde bir dejenerasyon var. Yok değil. Genel olarak baktığımızda. Ama şimdi şöyle öyle bir şey ki kişi evvela kendini yoklamalı. Ben nasıl bir insanım? Komşularımla nasıl bir ilişkim olur da ben daha huzurlu olurum. Şimdi insan komşularıyla iyi iyi geçinmek zorunda. Ya eşim zaten halamın kızı. Halamın kızı köyde. Ben İstanbul'a geldim İstanbul'da yetiştim. Ve babam beni çağırdı, evlendirdi. Ondan sonra evlendirdikten 1,5 sene sonra falan ben 19 yaşında ben burada atölyemi kurdum. Atölyemi kurdum ben burada askerliğimden önce. Ve 19 yaşında evin göçünü getirdim ben buraya. 1979'da Ümraniye Çakmak'a geldik. Çakmak'ta otururken burayı aldık, evimizin olduğu yeri. Ve böylece devam ettik. 80 yıllarında Ümraniye'de şebeke suyu dahi yeni gelmişti. Sular yoktu. Ve Ümraniye minibüsleri, Üsküdar Ümraniye minibüsleri son durağa kadar geliyordu. Son duraktan Çakmak'a kadar yürüyorduk. Tabii şimdi geçmişteki Ümraniye ile şimdiki Ümraniye'yi kıyaslamak mümkün değil. Geçmişteki Ümraniye bizim o 78-79'da geldiğimiz zamanlar bir Anadolu kasabası görünümündeydi.
Şimdi ise bütün modern vasıtalar efendim Ümraniye'mizde, Ümraniye'mizde. Ulaşım mesela geçmişte az önce anlattım. Üsküdar'dan bindiğimiz zaman Ümraniye'ye gelmek için yani Üsküdar'da minibüs kuyruklarına girerdik böyle. Minibüs de az o zaman. Hatlı minibüsler vardı. Burada mesela 70-80 kişilik kuyruklar olurdu. O zaman bir çileydi. Şimdi şu anda metro hemen ayağımızın dibinde. Ulaşım çok güzel. Kıyaslanamaz. Yani o zamanki Ümraniye ile şimdiki Ümraniye kıyaslanamaz. Çok daha güzel. Memnunum. Herhangi bir şikayetimiz yok. Ancak şöyle bir şey var. Yani tabii mahallemiz hasbelkader Gecekondu Mahallesi. Mahkemelik halen. Mahkemede son haline geldi herhalde. Şimdi işte Gecekondu Mahallesi yani tapusuz mahalle burası olduğu için fazla bir gelişim gösteremedi. Belediye başkanlarımız da uğraşıyor gelişmeler için. Her zaman da belediye başkanlarımızla görüşüyoruz. Geliyorlar sağ olsunlar belediye başkanlarımız da camiye geliyorlar. Toplu olarak bizimle de görüşüyorlar. Bazı bilgileri veriyorlar. Memnunuz belediye başkanlarımızdan da, Ümraniye'mizden de. İsmet Yıldırım Bey her zaman geliyor mahallemize. Bazı programlar yapıyor. Biz kendisiyle de görüşüyoruz. İsmet Yıldırım Bey beni gördüğü zaman sordu. Nerelisin diye sordu. Bana Çankırılıyım dedim. Oo dedi, bana sarıldı böyle. Sen o zaman Yaren ağalardasın dedi. Bizim oralarda yaren sohbetler olur. Belediye başkanımızın böyle bir program yaptığı için teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii ki böyle programlar halkın içine girmek anlamında, içine girmektir. Onun için teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza.